Bu buz dolu leğenin içerisine ayaklarını sokup en uzun süre boyunca dayanan kişiye sınırsız yemek ısmarlıyorum. Dostum hazır mısın?
Hazırız abi.
Ben hazırım ama hiç inanmıyorum. Hava çok soğuk.
Nasıl inanmıyorsun?
Ben sonuna kadar inanıyorum abi, kazanacağım.
3, 2, 1 girelim arkadaşlar. Nasıl su?
Çok iyi.
Valla. Rahat mı? Gider kaç dakika gider böyle?
Bir dakika belki.
Beklersin bir dakika. Koray <laughs> iyi misin?
Yok yok yok, çok kötü.
Lan soksana oğlum.
Çok kötü kanka.
Lan daha yeni soktuk.
<laughs>
Kaan.
Basit abi, rahat rahat. Ben dayanırım.
Çok rahat, çok profesyonel ya. Soğuk mu?
Yok sıcak, çok sıcak girdik bura.
Sıcaktır geldi bura.
Daha gider mi böyle?
Gitmez abi.
Allah aşkına bırakacağım deme.
Vallahi muhtar.
Kaan ne diyor bu? Senlik bir problem var mı?
Hiç problem yok abi.
Gerçekten mi söylüyorsun? Oğlum senin ayağın neyden yapıldı?
Rahatım abi.
Sen ne soktun oraya?
Rahim artık. Rahim bence dondu komple.
Oo, bir dakika, şu an Kaan kazandı. Kaan seni tebrik ediyorum. Rahim bir belirti verseydin ya çıkarmadan önce. Lap diye çıkardı. Katıldığın için teşekkür ediyorum.
Bir şey değil abi.
Kendine çok iyi bak. Koray katıldığın için teşekkür ediyorum bro. Kaan çıkar. Gel seni yemek yemeye götüreyim kankam. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler abi.
Pizzan hazır. Sana özel çok büyük bir pizza söyledim.
Teşekkürler abi.
Bu arada her ayın 20'si bir dilim pizza 20 lira. Haberin olsun. Nasıl kampanya?
Tamamdır abi. Çok iyi abi.
Nasıl? Bayağı iyi değil mi? O zaman kendine çok iyi bak.
Mükemmel. Teşekkürler abi.